Oh, wow, bunlar ne anne?
Berencim. Annem bunları ne yaptım biliyor musun? Şimdi senin bayramda topladığın çikolatalar bunlar.
Ne?
Şimdi o çikolataları ben parkın etrafında burada böyle parka saklayacağım. Ama sana bir dakika süre vereceğim. Tamam mı Berencim?
Tamam.
Bir dakika içerisinde eğer bulursan bu abur cuburlardan gördüğünüz gibi para çikolatası, normal çokomelli, donutlu, şemsiye çikolata ne istersen var. Bayağı da çikolata toplamışsın.
Aa, V'sinin V'si.
Evet, bunlardan bir tanesini yiyebileceksin, tamam mı?
Tamam.
Beş tane saklayacağım.
Tamam.
Şimdi sen git, bak şu yetişkinlerin olduğu parkta oyna. Ben bunlardan beş tanesini alıp saklayacağım. Ay babamız da burada mı sallanıyormuş? Babamız merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Salıncakta sallanıyor.
Kendi kendime sallanıyorum.
Evet, Demir de orada. Ben şimdi...
Anne, anne benim de çek.
Tamam anneciğim. Arkadaşlar ben şimdi beş tane ürün aldım. Bakalım bu beş tane ürünü ben bir saklayayım. BEREN görmeden hızlıca. Aa, nereye saklasam nereye saklasam. Bir tanesini şu ağacın altına saklayayım bence. Evet, bir tanesini buraya koydum. Bir tanesini buraya koyuyorum. Burada. Ee, diğerini acaba... Aa, Beren'in aklına şurası gelmez. Bence bu ağacın altına koyayım ben. Evet. BEREN bence burayı görmez. Hatta yok, şuraya koyayım. Evet, buraya koydum. Ee, bunu, bunu nereye koysam, bunu nereye? Petito, Jimmy. En sevdiğimizden. Bunu da tam şuraya koyayım, görmesin. Burada. Evet, son bir tane kaldı. O bir taneyi de bakalım bakalım. Şu para çikolata olsun mu? Para çikolatayı da tam var ya şu kaydıran burasına koyayım. Gördüğünüz gibi. BEREN, hadi gel bakalım. BEREN koş bakalım anneciğim. Süren başlayacak. DEMİR, sen de bulmak ister misin? Evet, bakıyoruz DEMİR. Berencim, bir dakikan var. Bir dakika içerisinde beş tane ürünü bulursan o ürünlerden istediğin bir tanesini yiyebileceksin gerçekten. Süren başladı.
Bana bak.
Evet DEMİR. Oh, süpersin DEMİR. Bekle, birazdan seninle top oynayacağız. Tamam, bekle, top oynayacağız DEMİR.
Buldum.
Hayır, oradakileri sayılmıyor. O salıncağa koyduklarımız nerede olabilir?
O zaman şuraya bir.
Nerede olabilir? Çabuk ol bence. Bir dakika çok az bir süre. Sen hala bir tane bile bulamadın BEREN. Çok az bir süren kalacak. Son elli saniyen.
Berencim son elli saniye. Hızlan, hızlan, nereye gidiyorsun? Oralara koymadım ki. Çok soğuksun.
Soğuk sıcak yap.
Soğuk sıcak mı yapayım? Tamam, orası buz. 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 Buz anneciğim. <laughs> Buz, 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 buz. Evet, Beren bulmaya çalışıyor. Hayır Demir, onlar orada kalsın. Evet, şu an çok sıcaksın Beren. Çok sıcaksın. Çok sıcak. Ama yanmıyorsun tabii ki. Çok sıcak ama yanmıyorsun. Evet Beren. Beren hala göremedi arkadaşlar. Göremedi. Nerede Beren? Beren çabuk ol.
Buldum.
Ay, önünde gördü en sonunda. Ver bakalım. Ver, aldıklarını bana ver. Ver bakalım, bir tanesini buldu. Evet, son otuz saniyen. Bir tane bulundu. Bir tanesini bulduk. otuz. Soğuk soğuk soğuk. Soğuk, buz gibisin. Sıcak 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 sıcak. Sıcak. Evet, çok sıcaksın. Sıcak. Sıcaksın. Sıcak. Hadi yanacaksın.
A,
Devam et. Sıcaksın Beren.
Çiçeği.
Son yirmi beş saniyen.
Burada mı?
Hayır. yirmi beş saniye. Çok so ılıksın. Ilık oldun Beren. Ilık oldun. Berencim ılık oldun. Beren bulamadı hala.
O da yaştım.
Hala bulamadı. Ay gördü.
Ben buldum, ben buldum.
Ver bakalım. İkincisini de buldu.
Ben buldum bunu.
Tebrikler. Üç tane kaldı.
Ben buldum.
Berencim sıcak, sıcak, sıcak.
Buldum. Ben, ben buldum.
Nerede?
Ben buldum bunu. Ben buldum.
Evet, ver bakalım.
Ben buldum bunu.
Üçüncüyü de buldu. Ver bana Demir. Ay ay düşüyordu.
Çok güzel.
Ay attı Demir ya.
Çok güzel kaldı.
Üçüncüsü de şemsiye çikolatamızdı.
Çok güzel.
Demir, bu şemsiye çikolatasını sen seviyor musun?
Anne bir daha sattım, bir daha. Bir daha.
Tamam, saklayacağım bir daha. Dördüncüyü de buldun. Son on saniyen kaldı ama.
Sıcak soğuk yap.
Şu an soğuktasın. Şu an soğuktasın.
Ayırma, ayırma.
Beren son. Hayır, sıcak bölüme de uzaklaşıyorsun. Sıcak bölümden uzaklaşıyorsun. Son beş, dört, Beren, dört, üç, iki, bir.
Buldum.
Bir de buldun. İnanmıyorum sana.
Anne bir daha, bir daha sattı.
Para çikolatayı da buldu.
Bir daha sattı.
Evet Berencim, istediğin bir şeyi alabilirsin.
Nerede? Bir daha sattı. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam, şimdi yapacağım.
Bir daha. Bakayım.
Hangisini alacaksın?
Arkadaşlar bir daha, bir daha.
Tamam, şimdi bir daha saklayacağız.
Yok.
Sakız mı istiyorsun?
Evet.
Neymiş?
Hayır ben istemem.
Bak ya, sen de başka bir şey al o zaman anneciğim.
Aa demir.
Hangisi? Evet. Hadi Berencim, çok ömer mi?
Yok ya da.
Bu.
Bakayım hangisini aldın anneciğim? Evet.
Ya da bu. Bu, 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 bu.
BEREN bunu aldı. Sakız aldı. Tamam, kararını veremedi. BEREN sakızı aldı. Evet arkadaşlar, BEREN tam son bir saniye kala tamamladı.
Başka bir şey. Başka bir daha yap.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.